Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Xiaomi kullanıcılarını çok çok yakından ilgilendiren bir konuyla karşınızdayım. HyperOS 2.0 güncellemesi. Uzun zamandır beklenen bu güncelleme ile birlikte telefonlarımızın nasıl değiştiğini, ne gibi eklentiler geldiğini hepsini sizler için derledim. Özellikle kamera konusunda mükemmel gelişmeler var. Videonun sonuna kadar izleyen herkes bu bilgilerden faydalanacak. Hadi hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Videomuzun ilk konusu Hyper 2.0 ile birlikte gelen arayüz tasarımı. Bu arayüz tasarımını gördüğünüz üzere ikonlar daha canlı, daha taze ve bize daha kullanışlı bir şekilde hazırlanmış olarak Xiaomi bu güncellemeyle beraber getirmiş oldu. Şimdi bununla beraber animasyonlara sizinle beraber bakmak istiyorum. Animasyonlara geçtiğimiz zaman 7-8 farklı animasyonumuz vardı zaten. Evet, ama bu geçiş efektlerimiz, animasyonlarımız daha güzel oldu. Bakın mesela benim kullandığım şu anki küp durumundaymış. Hemen farklı bir mod seçiyorum. Döndür ya da çapraz geçiş. Hemen çapraz geçişi işaretledim. Tamamlandıya bastım. Şu anda tamamlandı dedikten sonra sayfalar arasında geçişi sizlere göstererek bu geçişi bu şekilde siz de görmüş oldunuz. Güncellememizin kamera özelliklerine geçmeden önce sizlere bir diğer beğendiğim özelliği pil ve güç sağlığı konusuna değinmek istiyorum. Pil tarafından da önemli gelişmeler var. Ayarlar kısmına girdiğimizde size bir örnek olarak göstermek istiyorum bugünkü kullanmış olduğum veriler hakkında. Bugün saat 6'da telefonu şarjdan çıkardım, aktif olarak kullandım ve şu an saat sizlere çektiğim saat bu videoyu gecenin 4'ü. Şu anda şarjım 16. Yani nereden baksanız bir şöyle 8 saatlik bir kullanım, 6, 7, 8 saatlik bir kullanım sonucunda bile, aktif kullanım sonucunda mükemmel bir pil optimizasyonu sağlamış durumda. En beğendiğim özelliği kameraya gelmiş bulunmakta. Şimdi sizlere öyle bir portre modu göstereceğim ki arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz bütün Xiaomi'nin Leica kamerası olan bütün cihazlara bu özelliği getirdi. Yapay zeka desteğiyle beraber şu anda görmüş olduğunuz videodaki fotoğraf kalitesine bir bakar mısınız? Yani şu anda sizler bunu nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama inanın şu anki güncellemeyle beraber şu lenslerin ayarlanabiliyor olması mükemmel bir detay haline gelmiş bulunmakta.
Telefonun yeni gelen güncellemeyle beraber performans artışı konusunda değerlendirmekte fayda var. Çünkü RAM konusunda Xiaomi mükemmel özelliklere imza atan bir marka haline gelmiş durumda. Telefonumun detaylı bilgi ve özelliklerine baktığımda burada gördüğünüz RAM özelliği 8 artı 8 GB bir RAM bulunuyor. Ve şu anda size daha önce videolarımda paylaşmama rağmen şu anda bu videoyu izleyen siz değerli izleyicilerime tekrardan göstermek için ek ayarlardan bellek uzantısını seçiyorsunuz. Bellek uzantısını seçtikten sonra burada telefonu ilk aldığınızda 4 GB'lık bir ekstra RAM'le başlıyorsunuz ama buradan bu ayarı yaparak 8 artı 8 GB bir RAM ile telefonunuzun kapasitesini, donma sorunlarını hepsini aşabilecek noktaya geliyorsunuz. Evet, bahsedeceğim son özelliğe gelecek olursak da temalar ve ana ekran düzeni hakkında olacak. Temalara bakacak olursak arkadaşlar şu anda temalarda mükemmel gelişmiş 8K, 4K duvar kağıdı yapabileceğiniz, tema olarak kullanabileceğiniz bir sürü çeşitlilik var. Xiaomi'nin gerçekten kendine ait olan bu yapısı sizlerin önüne bu şekilde çıkıyor. Şimdi gördüğünüz üzere kilidi aç butonu olanlar var. Bakın görmüş olduğunuz gibi 16,5 TL gibi bir fiyatı var bu temamızın. Kilidi aç özelliği sayesinde, yani diyor ki arkadaşım paran olmasına gerek yok. Buradan kilit aç özelliğine bastığın zaman senin karşına bir tane video çıkartacak. Bu videoyu da izlediğin zaman sana ücretsiz bir şekilde herhangi bir para kesintisi yaşamadan bu temaya sahip olmuş oluyorsun.
Arkadaşlar, benim HyperOS 2.0 güncellemesi ile ilgili sizlere aktaracağım bilgiler bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda buluşalım. Kendinize dikkat edin. İyi günler.